Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sogbaneh. Bugün yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün gum gum yapacağız. Etkinliğimiz yetişir herhalde. Evet arkadaşlar, bugün her zamanki gibi renk kasacağız. Arkadaşlar waffle'ları istiyorsanız, ghost videoları istiyorsanız her zamanki gibi abone olmayı unutmayın. Bak ghost videoları, ghost. Ghost videolarını istiyorsanız arkadaşlar abone olup like etmeyi unutmayın. Evet. Girdik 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 girdik.
Arkadaşlar sonunda yüz K yaptık ama
Ver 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 ver.
önemli çünkü araç patlatmaya çalışıyor da. Aha benzin, ha benzin.
altı ki o sekiz kişi. Yani bir de ben de var. Bekle, yedi kişi bir de ben varım, sekiz.
Var ya bak.
Hadi.
Aha. Kaldırmış onu.
Neredeyim? Neredesiniz lan? Gum gum yapacağım.
Arkadaşlar.
Ben.
Pompa mermisini geçmesi. Tamam hadi oraya vur lan tamam. Vur, vur ya. Onlara, bunlara çok şükür tamam. Ben alıştım.
Bu. Bu.
Ne var? Ne?
U M P ver.
Buraya girdim.
Neredesiniz ya? Koskoca etkinlik. Daha adam vuramadık, bir şey demedik. Çağırayım bari, hiç kimse yok ki.
İşaret silahı yerine girdim.
Gördüm gördüm. Hiç kimse yok ki. Ben firavun muyum lan? Lan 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 lan. Kolum yok, kolum yok. Kolsuzum ben. Aksi bu arada ismimi değiştirdim, Emoli. En uygun buydu yani. Gum. Olmadı. Gum. Olmadı. Gum gum olmadı. Bize tutmuyor. Onu da yapamıyor. Bundan sonra bana kolsuz. Yok ben eteyim abi. Lan! Tövbe.
Helal olsun.
Arkadaşlar bu videoya iki like gelirse, bak iki, bak fazla istemiyorum.
Kardeşim. Bir saniye kaldı tamam. Yani şuralara bir yerlere ben bu işaretimi atlarsan
iki like gelirse cam basmadan win almaya çalışacağım videosu yapacağım.
C yirmi dört Abi şu bir marketin
Bak cam basmadan win videosu yapacağım. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. elli abone de arkadaşlar canlı yayında gerçek ismimi söylüyorum. yüz abone de gerçek yüzüm, gerçek yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bum bum. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bu bot yine mi gelmiş? Hayda anneanne yedik kaç. Ver bana şimdi gidelim. Git git git. Neredesiniz lan? Canım yok. Oğlum canım yok. Gelmeyin. Oğlum, geri geleceğim lan etkinliğe. Şaka gibi etkinliğin oradan geçmiyor ya. Benim istekini atladım. Hele ben o adamın ismini öğrendim. Karmaşık bir Rus, Rusya ismi. Öğrendim. Ha alttan bir tane çıktı. Drop attı. Drop'un üstüne gidelim bari ya. Oradan araba alıp minibüse yine geliriz arkadaşlar. Drop'un üstüne atlayacağım. Ya ben nasıl
Bak yedi sen
Madı nasıl düşemedim?
Evet,
Geli geli. Suya mı düşeceğim?
şarjı
Motorla gideriz. Cam basmadan video yapınca kesin kaybederim. Yüzde yüz. Gidelim hemen. Drop'u. Ama sekiz x. sekiz x alalım. Lazımdır.
Oldu. Allah çarpsın oldu.
Lazım olur.
Abi e, işaret işte ben
Lag etti, lag etti.
Aa, işaret çok iyi.
Şu motorla buradan uçmayacağım.
Marked a vehicle.
A V M'ler var lan başka.
Yine uçacağım lan ya da.
Orada fight dönüyor. Birazdan alanlar ölecek. Ölmek Birinin eksiği, birinin eksiği.
Turbosu da yok ama ben yine de yapacağım. Nerede gideceğiz? Buradan başlayalım. Dön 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 dön. Git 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 git. Tamamdır. Şimdi gazlayacağız. Gazla gazla. Çok eğlenceli. Eyvah. Çok eğlenceliydi. Bundan sonra bunu unutmayacağım.
Altın arabaları.
Nerede? Nasıl da öyle? Nasıldı? Bir tane daha.
Ananı satayım ben ısrarla ağlarım.
Neredesiniz? Ya herkes buraya gelmek zorunda mı? Bir çekeceğim. Sonra diğerine de alacağım. Gelmek kalmadı. Aldım onu da. Yok loot yok loot loot yok loot yok lan. Ha. Ver şu lazeri.
I got supplies.
Bir de ver.
Hadi abi
A K'yi de ver.
güzel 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 güzel.
I got supplies.
Bekle, susturucu vardı.
Sahip arabaları da ona kimse değil olabilir.
Susturucu kimdeydi?
Ama Türkiye arabası
Onunla uğraşamam.
biraz biraz
Scanner'ın yanına gideceğim motorla.
biraz nasıl
O İsrailli birisini buldu lan. İsrail buldu.
Biraz kendimize karışmadı.
Gazla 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 gazla. Ondan
Şey
bilerek yaptım.
Türkiye'nin bak T T'nin
Çünkü nerede tava bakarken zor oldu. Baby du du du. Ha araba. Kaç kişisiniz lan? Kaç lan baya? Ne ara siz bak.
Neredeler lan? Bu ne kastı ya? üç x üç x. Lan zaten altı x'im varmış. Ben M dört sıkan kimdi? Oyun yine kastı oğlum. Kimler var ya? Cem basamazsın. Önce buraya bak. Gidelim. yüz doksan iki T L'miz var. Fişek alacağım. Fişek fişek. Fişek fişek var. Ha, şeyi mi kaçtı? Oğlum kızlar. Bayağı bir canım gitti. Şimdi market var derken hep önüme alan kapladı. Oraya gitmek istemiyorum. Şu botçuklar beni ölmek istemiyor. Merhabalar. Oo, adam kaçırmışız mıdır acaba? Onu kaçırdık mı ki ya? Merak ettim nerede? Diğeri nerede? Burada yok, başka yere gitmiş. Neyse o alanı ölür. Biz de hemen gerileri gidelim. Hızlı bin atmak istiyorum.
Eleme alanı başlasın. La zaten nasıl kişi kendinden geçmiş. Neredesiniz ya? Etkinliğe gidelim mi? Etkinlik. O neredesiniz? Burada da yoksunuz. Geçmiyormuş. Test ediyor. Geçmiyor. Ya. Gördün? Hayır hayır hayır. Aldım bunu. Geriye kaldı iki kişi. Kask bayağı iyiymişim baksana. sekiz canı kalmış. Haydi. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Mem. Allah'ım ya Rabbim. Ya Rab. Ya Rab. Bu kadar süremez ya. İlk bu kadar uzun süremez. Bıktım. Ya oğlum neredesiniz? Ha sonunda ya. Videom bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Victory belongs to us.
Abone, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.